Kick konusunda da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kick bir kumar platformu değildir. Evet, kumar yayını yapanlar var. Aynı Twitch'te olduğu gibi Sweet Bonanza'sız günü geçmiyor Twitch'in. Ee, Kick ne yapar? Türkiye tarafına e, bu şeyleri, kumar yayını tarafını engeller. Gayet devam eder. E, uzun süre kapalı kalacağını ben düşünmüyorum. E, gerekli adımların atılacağını düşünüyorum. E, sıkıntı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. E, biz zaten herhangi bir Türk yayıncı kumar içeriği yapmıyor. Türkiye'de yaşayan herhangi bir Türk yayıncı. O yüzden e, bu kararın saçmalığı ortaya çıkacaktır. Çünkü zaten B T K karar alırken, yani bir site kapatırken mahkeme kararına ihtiyaç duymuyor arkadaşlar artık. Dilediği gibi site açıp kapatabiliyor. O konuda da e, gerekli adımları Kick atacaktır. E, ben platformun kumar platformu olmadığını biliyorum yani. Eğer o kumar, kumar platformuysa Twitch de kumar platformudur. Dediğim gibi. Göreceğiz.